Merhaba, ben John. Size kontak lenslerimi nasıl takıp çıkardığımı göstereceğim. Başlangıçta kolay değildi ama pratik yaptığıma kesinlikle değdi. Karşıya bakarak bir elimle alt göz kapağımı aşağı çekiyorum ve diğer elimle lensi gözüme yerleştiriyorum. Hizalanması için yavaşça gözümü kırpıyorum. Tekrar görmek ister misiniz? Alt göz kapağını aşağı çek, karşıya bak, lensi gözüne yerleştir, bırak ve yavaşça gözünü kırp. Şimdi de size lenslerimi nasıl çıkardığımı göstereceğim. Karşıya bakarak orta parmağımla nazikçe alt göz kapağımı aşağı çekiyorum ve kontak lensi kenara doğru kaydırıyorum. Sonra da sıkıştırıp çıkarıyorum. Hadi bir kez daha yapalım. Karşıya bak, alt göz kapağını tut, lensi kenara kaydır ve sıkıştırarak çıkar. Öğrenmesi zaman alabilir ama kesinlikle buna değer.